Bir matematik yapalım.
Tamam hemen.
6 numara bizim asıl ihtiyacımız olan direkt 6 numara değil. Takımda iki tane çok iyi 6 numaram var zaten.
Hı hı. Evet.
Birisi Alvarez, birisi İsmail. Ama senin 8'de sıkıntın var. Lazio'daki oyuncu da 8 değil 6. Aynısı. Şimdi Alvarez'in sezon sonu zorunlu satın alma opsiyonu varsa kaç para? 11. Amrabat'ın da var. O da gelecek. Yani bu oyuncu kaç para? 25 artı 2. 27 milyon. Değer mi? Aynı tip oyuncularım var. Ama senin asıl ihtiyacın orta sahada 8.
Evet. Kesinlikle.
25 artı 2'yi 6 numaraya benzer özellikle. İsmail Yüksek'ten kötü oyuncudur demiyorum. İsmail Yüksek'ten ama çok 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 daha iyi bir oyuncu da değildir. Alvarez'ten çok çok daha da iyi bir oyuncu değil Lazio'daki. Onu diyorum. Arada fark olacak tabii ki ama 27 milyon euroyu aynı tipte aşağı yukarı oyuncuya vereceğimize 27 milyon euroya Avrupa'dan istediğin hangi 8 numarayı alamazsın? Alırsın. Bu bir öneri.
Alırsın.
Ama şurada da şunu belirteyim Nidacığım. Haddimizi bilerek bu yorumu yapıyoruz.
Tabii.
Ben her zaman şunu söylüyorum. O takımın patronu, şu anda sahanın içindeki patronu, hakimi, komutanı Tedesco'dur. Sorumluluk da Tedesco'ya aittir.